Hepinize yeni bir Mobile Legends videosundan selamlar millet. Sizlere bugünkü videoda ücretsiz bir kodla nasıl promosyon elması vesaire alabileceğinizden bahsedeceğim. Öncelikle videoyu beğenip bana destek olursanız da çok sevinirim. Abone değilseniz abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bu kodlar bir geliyor bir gidiyor. Hızlı olmanız gerekiyor. Bunlardan en güzel şekilde de bildirimleri açarak yararlanabilirsiniz. Koda geçmeden önce arkadaşlar size bakın burada aktif ol elit kostüm kazan kısmında oyuna giriş yaptığınızda size bir tane buradan çifte 11 çekiliş jetonu verdiğini göreceksiniz. Bunu bir alalım. Bakın burada diyor ki çifte 11 piyangosunda 3 çekiliş yap ve elit kostüm sandığı elde et. Biz bunu nasıl yapacağız? Ben 250 elmas yüklemeyeceğim. Elmas harcayarak buradan 2 hak alıp şunu almak istiyorum mesela şu an. Buradan bir dönelim. Şuradan çift 11'e gelebilir miyiz acaba Friday? Tamam, geldik. Bakın günlük 1x zaten burada beleşimiz var. Buradan bir tane harcayalım sizlerle beraber. Ne geldi? 50 tane çift 11 kuponu geldi. Mevcut puanımız 219 oldu. Zaten bir tane burada %50 indirimle çevirdik. Şeker geldi. Bir tane daha çevirdik. 100 elmas, 5 kahraman parçası dolandırıldık abi. Neyse, etkinlik kısmına geri dönelim. Bakın 100 elmas harca. Buradan bunu al. Zaten sandığımızda otomatik 3 çekiliş yaptığımız için açıldı. Elit kostüm sandığı bir kullanalım. Ne kostüm atıyor? Videoda hep beraber görmüş olalım arkadaşlar. Kullandık. Evet, evet, evet. Baras'ın Baras kostümü geldi abi. Oyuncak dinozor kostümü geldi. Neyse tamam diyelim, çıkalım. Bunu da bilmeyenler için göstermiş olayım. Bakın burada oyuna girerek 13 Kasım içindi bu zaten biliyorsunuz. Promosyon elması var. Buradan ne geldi? Çift 11 piyangosu ön kayıt sandığı. Bir kullanalım, kaç elmas verecek? Bir tane çift 11 jetonu 29 tane promosyon elması verdi. Gayet hoş. Hiç yoktan iyidir. Keşke bunu bir saniye erken görseydim de 100 elmas harcamayıp şunu kullansaydım. 100 elmas dolandırıldık erken basmadığımız için bakın. Ben ettim, siz etmeyin. İksir verdi. Bakın arkadaşlar buradaki etkinlik kısmından oyuna girişten bir tane oradan alabilirsiniz. Oradan aldıktan sonra bu sandıktan da çıkanla 2 oluyor zaten. Ya 50 elmas harcarsınız ya 20 elmas yüklersiniz. Ya da bir daha girersiniz. Bir şey yaparsınız. Buradan bedava elit kostümü de alırsınız. Şimdi koda gelelim. Kodu kullanmak için bildiğiniz üzere öncelikle profilinize girip şu ID'yi görmeniz gerekiyor. Ondan sonra ben size aşağı link bırakacağım. O linke gireceksiniz arkadaşlar ki kodu kullanabilirsiniz.
Linke verdiğim sayfaya tıkladığınızda karşınıza böyle bir kod okutma ekranı çıkıyor. Buraya bakın, şuradaki oyun ID'nizi giriyorsunuz. Game ID'ye girdikten sonra buradan send'e basıyorsunuz. Oyun bakın size bir adet kod gönderecek. Hemen şuradan ben bir oyuna geçeyim. Bakın mesajlar kısmına geldiğinizde resmi web sitesi doğrulama kodu çıkıyor karşınıza. 686 335 686 335 kodu da şu an ekranda görüyorsunuz yukarıda. Buradan onu yazıp redeem'i bastığınız zaman okutuyor okutuyor. Bakın bu CDK'yi çok fazla kullanıcı tarafından kullanılıyor diyor. Server diyor süreç işliyor diyor. Tekrar deneyin diyor. Dediğim gibi bu kodlar geliyor gidiyor. O yüzden bakın success gördünüz mü? Büyük bir talep var. Şimdi kod çalıştı. İlk seferde çalışmayabilir. Paniklemeyin arkadaşlar. Dediğim gibi bildirimleri açıp haberdar olabilirsiniz. Çünkü bu kodlar geliyor, kısa süre içinde tükeniyor. Bakalım ne hediye vermiş bize, onu da görelim. Aynı zamanda daha önceki videoları izlemeyenler varsa bakın burada çift 11 web etkinliği ödülleri de var. Şuradan bir çıkalım. Geri girelim. Ödül alındı diyor. Bakın 5 kahraman parçası, 5 premium, 10 toz, 25 bilet, bir tane kostüm döneme paketi bir günlük, normal ablem sandığı ve 10 promosyon elması veriyor. Hiç çoktan iyidir. Bedavaya sonuç olarak karşılığında bir şey alıyorsunuz. Umarım sizler için faydalı olmuştur bu video. Bakın buradan da hediyeler bu şekilde gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Kozmik ışın, kozmik ışın. Totalde bir sürü kozmik ışınımız oldu. Zaten bu gelen kozmik ışınları kullansak herhalde ben bir ay boyunca bu kostümü kullanabilirim. Hala daha geliyor. Tamam, bitti herhalde. Ve mega çekilişe katılmıştık biliyorsunuz, 140 tane şafak kristali gelmiş. O kadar elmas harcadık. Ala ala 140 tane şafak kristali aldık. Ha, zaten garibanın yüzü ne zaman güldü ki? Şuradan bir tane kalanı da kullanalım bakalım bize ne gönderecek. 20 tane toz verdi. Biz burada sürekli dolandırılıyoruz bugün. Ben anlamadım arkadaşlar. Şurada şunu kullanalım. Bir şey atacak mı? Sırayla tüm etkinliklerden bir şey deniyoruz. Sırayla da hiçbir şey alamıyoruz. Mükemmel. Ve tahmin edin ne oldu? Gene oyun çöktü. Bakın hiçbir yere tıklayamıyorum. Neyse ben oyunu düzelteyim, geri geleceğim. Ve burada kimsenin kale almadığı bingo etkinliği de arkadaşlar devam ediyor. Bundan zaten alabileceğiniz çok güzel de bir şey yok işin açıkçası. Önce şu Magic Chest'te XP kartı işinize yarar çünkü 7 günlük. Ve bakın burada Yukarıya tıkladığınızda burada yeni bir sekme açıldı. Ayın 13'ünde açıldı. Yani bugün açıldı videoyu yüklediğim gün. Oyuna girdiğinizde de böyle bir şey çıkıyor karşınıza arkadaşlar. Buradan direkt oyuna giriş yapıp alabiliyorsunuz. Zaten alındı. Anima'nın kalbini hissedebiliyorum. Anladım abi. Böyle devam edip en sonunda da 100 tane Anima'nın kalbini alabiliyorsunuz. Buradan hikaye vesaire bakın. Bu ne? Bakın arkadaşlar, videoya tıkladım, o sıra oyun video açıldı, yani tıklayınca oyun çöktü vesaire. Bakın burada klasik sıralı kulüp karşılaşmasını oyna yazıyor, devamında ilerliyor. Burada özel doğuş efekti alabiliyoruz bu arada. Bakın üstüne tıklayınca video açılıyor. Daha sonrasında size aşağıdaki XP kartı ve bir tane parça veriyor. Liderlik ödüllerine tıkladığımızda da kostüm deneme kartı aldık. Bir günlük. Bu da bu şekilde. Doğuş efekti bakın ters kader etkinliğinde ters edilebilir diyor. Hiçbir doğuş efektiniz yok, bir şeklim olsun diyorsanız burada bunu ilerletip abi ters kader etkinliğinde de <laughs> doğuş şeyinizi alabilirsiniz, hediyenizi. Bakın burada da bakınca şöyle gözüküyor. Efekti merak edenler için takas kısmında da gözüküyor. Bunu isterseniz buradan 300 ay parçasıyla da alabiliyorsunuz. Benim sizler için bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Yine böyle güzel etkinlik videosu var aklımda, onu iyice araştırayım. Sıradaki videoda sizlerle o etkinliği de paylaşmak istiyorum. Şimdi dakika 8'e tamamlamak için ben burada boş boş arkadaşlar şunların hepsini toplayacağım. Ödüller kısmına gelelim. Kaç levele kadar gelmişiz? 46'ya kadar gelmişiz. Ne birikmiş bizde? Bakın burada bir sürü şafak kristali vesaire birikmiş. Rastgele kostüm sandığı. Şu rastgele kostüm sandığından bir tanesini bu videoda bir basalım istiyorsanız. Ben bunu almış mıyım? Nereden ben bunu aldım? Neden benim haberim yok? Bakın burada söz bizden ağızdan bir kere çıkar. Şuradan bir tane sandığı da kullanayım. Soluk alev çıktı. Onu da nadir kostüm parçasına çevirdi. Bu envanterin hepsini de sizlere bir videoda göstereceğim, açacağım. Envanter oyunu ilk kullanmaya başladığımdan, oynamaya başladığımdan beri aynı. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Dediğim gibi abone olup yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Beğenip yorum atarak da videoya destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.